İnanmıyorum müdür baba, inanmıyorum. Sakın bunlar bir yanlışlık yapmış, isimleri falan karıştırmış olmasınlar.
Olur mu öyle şey Eylülcüm? Koskoca üniversite hata yapar mı?
Yapmazlar değil mi?
Koç Üniversitesi'nden master bursu. Vallahi adı bile insanı bir hoş ediyor. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Galiba bu sadece bir başlangıç.
Neyin başlangıcı?
Şimdi bu yol seni nereye götürecek dersin Eylül?
Bilemiyorum ki müdür baba.
Bil Eylül'üm. Bil kızım. Bil ve kendine güven. Yağmur da yağsa, her tarafı kar da örse, yürümekten sakın vazgeçme. Olur mu? Unutma ki biz nasılsa hep burada olacağız. Uzaktan seni seyredip gurur duyacağız. Birbirimize vay be bizim kıza bak diyeceğiz. Her aile böyle yapmaz mı? Hı?
Eylül! Akşama bir şeyler getir bari.
Olur. Tulumba tatlısı uyar mı? <laughs>
Hainsin sen, hain.
Yani işin püf noktası iletişim. Annenin çocukla, çocuğun anneyle doğru şekilde iletişim kurabilmesi.
Vallahi insanın sabrını zorluyor şimdiki çocuklar. Ne günde o bakayım? Dün kahvaltıya oturduk. Bütün kanallarda çizgi filmler bitti. Haberler başladı bitti. Borsa haberlerine geçti. Ay hala duruyor bir bardak süt. İmdat yangın var diye bağırası geliyor insanın. <laughs>
Size bir şey söyleyeyim mi? Çok basit gibi görünen zor şeylerden biridir bu. Yani iki insanın birbirini anlaması, olduğu gibi kabul etmesi. Bazen insanın bunun için bir ömür boyu uğraşması gerekiyor.
Bilmem mi? Benim adamla 10 seneden beridir evliyiz. Vallahi hala bir şey anlamadım.
20 senede geçse fark etmez.
Bana mı teklif geldi? Nereden bulmuşlar beni?
Ortak bir arkadaşımız var. Çok seçkin ve saygın bir aile. Bana sordular, seni önerdim. Seni yurtta gördüm. Çocuklarla aran çok iyi.
Ama onlar...
Biliyorum, onlar senin kardeşlerin. Ama demek istediğim, iletişimin çok güçlü. Aynı şeyi tanımadığın çocuklarla da yapabilirsin. Bence güzel bir iş, bir düşün derim.
İyi ama buna ben karar veremem ki. Müdür baba, yani İsmet Bey'le konuşmanız lazım.
Sen orasını merak etme, bana hak verecektir.
Hadi, hadi kızım.
Bekliyorum burada.
Hadi, Geliyor.
Buradayım. Pas ver atsana. Yolla şunu.
Allah Allah ya, yolla.
Hadi.
Hadi. Eylül.
Gördün mü ya? Ne biçim savunma bu ya?
Çok iyi. Hadi, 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 devam.
Nihayet şansı döndü kızın. Bursu kaptı. Şimdi de çok iyi bir iş teklifi aldı. İnşallah gider bizim deli kız.
Siz onu ikna edersiniz.
Hadi kızım bastır. Hadi.
Eylül!
Hadi.
Bir ara buraya uğra kızım.
Ya müdür baba ya! Sayılmaz, ben müdür babaya bakıyordum.
Bakmasaydın.
Hayır olmaz.
Bakmasaydım bize ne?
Sayı sayı.
Evet, ne diyorsun?
Bilmiyorum müdür baba. Sen ne dersen o, müdür baba sensin.
Bence gidip görüşmen yararlı olabilir.
Farkındayım.
Neyin farkındasın?
Benim zamanım doldu. Yani artık buradan ayrılmam gerekiyor.
Yok, yani evet. Ama öyle söylemek istemedim. Burası senin evin.
Biliyorum müdür baba. Onun için söylemediğini biliyorum. Yakında 25 yaşıma basacağım. Üniversiteden mezun oldum. Çalışıyorum. Evlenmeye hiç niyetim yok. Yani durumum kuralların hiçbirine uymuyor. Tamam. Yarın gideceğim görüşmeye.
Hani maaşını alınca bir şeyler getirecektin?
Alacaktım valla. Hatta girdim tatlıcıya. Sonra dedim ki şimdi bunlar lüp lüp götürürler. Sonra da kilo aldık diye söylenirler.
Demedim mi işte, hain.
<laughs> Kabahatli sen olursun. Aman en iyisi vazgeç.
Yalancı işte. Ey ahali, Eylül budur.
Ah yine de bir şey aldım ama. Bakalım beğenecek misiniz?
Vallahi büyüksün ablacığım. Seni kontör kraliçesi ilan ediyorum. Ya üf!
Ön bahçeye heykelini dikmek lazım senin.
Ee?
Niye uyumadın?
Bilmiyorum müdür baba. Uykum kaçtı.
Benim de galiba.
Bir şey sormak istiyorum müdür baba.
Sor bakalım.
Ben buradan gidince beni özleyecek misin?
Niye özleyecekmişim? Senin gibi mikrop özlenir mi hiç?
Çok mu?
Çok.
Ne kadar çok?
Bu kadar çok.
Ben de bu kadar. Hadi bana o masalı anlat da uykum gelsin.
Aynısını.
Evet.
Bir varmış bir yokmuş. Yağmurlu bir Eylül sabahı küçük bir caminin kapısına küçük bir bebek bırakılmış. Soğuktan o kadar üşümüş ki bebek, yanakları kırmızı kırmızı olmuş. Tıpkı birer küçük elma gibi. Korkmuş, acıkmış bebek. Başlamış ağlamaya. Sesini duyan polis amcalar onu kucağına almışlar. Ve bebeğe Eylül adını vermişler.
Bebeğe Eylül adını vermişler.
Polis amcaları onu yetiştirme yurduna götürmüş. O zamanlar çok genç ve yakışıklı olan müdür babaya teslim etmişler.
Çok genç ve yakışıklı olan müdür babaya teslim etmişler.
Müdür babası da Eylül'ü çok sevmiş.
Eylül de müdür babayı. Sonra yürümüş Eylül. Sonra koşmuş. Seksek oynamış. Sonra okula gitmiş. Orayı hep evi bilmiş. Ve ayrılış gününü gelmesini hiç istememiş. Eylül annesini babasını hiç merak etmemiş. Çünkü onun burada bir babası varmış. Annesi varmış. Evi varmış.
Müdür babası da Eylül'le gurur duymuş. Genç güzel bir kız olmasından, akıllı olmasından, onu sevmesinden çok mutlu olmuş.
Günaydın.
Doğru.
Vakit harcıyoruz.
Günaydın.
Günaydın. Boşuna uğraşma onunla.
Günaydın.
Hı hı.
Anlayacak biri değil ki.
Doğru.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol. Eylül abla, sen şimdi nasıl bir yere gidiyorsun?
Bir dakika, kabul edecek misin teklifi?
Bilmiyorum, bakacağım.
Beni de al abla, beraber gidelim.
Kızım, zaten ben gitmek istemiyorum, bir de sen çıkıyorsun.
O zaman süper yüksek fiyat çek, seni alamasınlar. <laughs>
Yok yok, en iyisi sende ki ben bu fiyatın aşağısına çalışabilecek birini biliyorum. Adı da Merve.
Yüksek fiyat çekmek iyi olabilir. Ama seni alırlar mı bilemiyorum canım. Ah! <laughs> Alçak kadın.
Hadi hadi kızlar, geç kalıyoruz.
Günaydın İngiltere Prensesi.
Günaydın.
Bak nereye gittiğin önemli değil. İngiltere'ye mi gidiyorsun yoksa başka bir yere mi bilmem. Yani bir şekilde defolup gitsen de kurtulsak. Bıktım artık her gün Eylül ismini duymaktan. Akşam olur gelmezsin. Eylül nerede? Spor yapılır. Eylül gelmedi. Yemek yenecek, Eylülsüz olmaz. Aşağı in Eylül, yukarı çık Eylül. Sensiz hiçbir şey yapamaz olduk.
Seni dinlerdim ama geç kalacağım. Kusura bakma.
Doğru ya, tuvalete gidecekler. Aman geç kalma.
Nereye bakmıştınız?
İş görüşmesi için geldim. 8 numarayı arıyorum.
Öyle mi? Kimliğinizi görebilir miyim? Eylül Hanım. Bekliyorlar mı sizi?
Evet, yani öyle sanıyorum.
Öyle mi? Buyurun. Eylül Hanım iş görüşmesi için gelmiş.
Ha buyurun. Fırat Bey sizi bekliyor.
Teşekkür ederim.
8 dakika geç kaldınız. CV.
Pardon?
Özgeçmiş.
Afiyet olsun.
Fakülteyi üçüncülükle bitirmişsiniz. Ne güzel. Daha önce böyle bir işte ya da buna benzer bir işte çalıştınız mı?
Evet.
Asiye abla bu çok küçük. Bence en fazla 2 hafta dayanır.
Gördüm gördüm. Bence bir hafta. Hatta çocuğun adı Naz'sa 3 gün.
Vallahi doğru. Gitmeden de bir iki elbisesini keser öyle yolla.
Ha kızım, sana söylemeyi unuttum. Senin de pantolonunu kesmiş.
Ne?
Son olarak da şunu söyleyeyim, bu evde disiplin hakimdir. Eğlenirken de çalışırken de. Dakikalar üzerine konuşulur. Ve itiraz edilmez, uygulanır. Çocukların yemek saatleri, uyku saatleri, uyanma saatleri hep bellidir. Bunlar zorunlu bir durum olmadıkça da asla değişmez.
Hı hı.
Söylediklerim sizce komik mi?
Hayır.
Öyleyse gülmeden dinleyin. Ne kadar ücret istiyorsunuz?
Siz nasıl uygun görürseniz.
Ne demek şimdi bu? Ne kadar ücret istediğini söyleyecek cesaretin yok mu?
Yo. Okulu birincilikle bitirmiş olsaydım herhalde söyleyebilirdim. Üçüncü olunca pek söz hakkım olmadığını düşünüyorum.
Görüşmemiz bitmiştir.
Yani?
İşe başlayabilirsin.
Ne zaman?
Bu akşam.
1 saat 15 dakika oldu. Kız nasıl biliyor musun Asiye abla? Cılk tere batmış durumda.
Yine mi kapı dinledin? Yakalanacaksın bir gün.
En son duyduğum okulu neden birincilikle değil de üçüncülükle bitirdiğini soruyordu.
E bu yine iyi. Bundan iki öncekine hayatlarını karıştırıyorum artık. Niye o kadar erken evlendin diye sormuştu.
Doğru ya. Fırat Bey işte sorar.
Kasma kendini Eylül. Ölüm yok ya ucunda.
Tabii ya. Hem baktın olmuyor, aynen geri dönersin.
Olursa ne ala.
Hem bakarsın iyi para verirler, Londra Ereğlisi hayalin gerçek olur.
Prens William'a da senden selam söylerim o zaman.
Aa, söylemezsen hatırım kalır.
Of, hediyeyi unuttuk.
Aa. Evet arkadaşlar, şu kadarını söyleyeyim, bizden adam olmaz. Resmen kızın hediyesini vermeden yolluyorduk.
Niye zahmet ettiniz demeyeceğim. Hayatımda aldığım en güzel hediye çünkü. Tabii sizden sonra. Çiçeğime iyi bakın.
Atlarım. O kalsın.
Ay Çiğdem in aşağı kızım hadi.
Eylül giderse ben de atlarım.
Yavrucuğum nasıl çıktın sen oraya Çiğdemciğim? Hadi in aşağı kızım.
İnmeyeceğim.
Üzme bizi. Bak Eylül ablan da üzülüyor canım. Nerede kaldı bu merdiven?
Çiğdemcim canım benim ne olursun in aşağıya bak yüreğimize inecek.
Heh, sonunda.
İnmeyeceğim.
Lütfen.
Hayır.
Çiğdemcim ne olursun in bir tanem.
İnmeyeceğim.
Hadi in de aşağıda konuşalım bir tanem.
Bekle kızım.
Ablacığım ne yapıyorsun sen burada?
Gitme.
Haklısın. Ben de istemiyorum zaten. Ne yapsak?
İstemiyorsan niye gidiyorsun?
Mecburiyet Çiğdemciğim. Her şey buna bağlı. Gitmezsem Londra işi ne olacak?
Hı.
Seni oraya kim götürecek? Prens William'a Merve ablandan kim selam söyleyecek?
O da doğru.
Doğru da istemiyorum işte gitmek. En iyisi inip müdür babayla konuşayım.
Ne konuşacaksın?
Vazgeçtim. Gitmiyorum müdür baba. Kusura bakma diyeceğim.
Bir dakika. Belki bir şey yaparız. Yaparsın yani. Gidersin ama haftanın birkaç günü seninle buluşuruz. Olmaz mı?
Olur mu dersin?
Olur tabii. Ne zaman özlesen hemen bizi ziyarete gelirsin.
Tabii ya.
Hatta belki biz de seni ziyarete geliriz.
Hay aklınla bin yaşa.
İyi o zaman.
Evet, şimdi artık rahatça gidebilirim. Sen de lütfen in artık hadi.
Tamam.
Bir kural vardır. Bir yerden ayrılırken arkana bakmayacaksın. Bakarsan geri dönersin derler. Burası için de geçerli olsun ha? Bakma arkana kızım. Hep ileri bak. Geleceğine bak. Hep yürü, olur mu?
Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım.
Ben Eda.
Memnun oldum.
Ege.
Hı hı.
Oğlum söylesene adını.
Ben Bora.
Hayırlı olsun kızım, gel sana odanı göstereyim. Bir şeye ihtiyacın olursa bana söyleyebilirsin. Çocuklara da aldırma, biraz yabanidirler ama zamanla alışırlar.
Ben bir şey merak ediyorum Asiye abla.
Nedir sor kızım.
Daha öncekilere ne oldu?
Daha önceki nelere? Ay çok öncekileri ben bile hatırlamıyorum. Aa, ama sonuncusu 3 hafta önce gitti artık nasıl olduysa. Birdenbire kocasının Bartın'a tayini çıkıverdi. Ondan önceki de Avustralya'da mı ne burs kazandı. Daha önceki de bir sabah topladı bavulunu çekti gitti. Niye gittiğini bile söylemedi.
Yani çekti gitti öyle mi? Hiçbir gerekçe göstermeden.
Ama zaten pek sevimsiz bir şeydi böyle çipil çipil.
Peki benim şansım ne sence?
Vallahi orasını Allah bilir kızım, kısmet. Odam burası. Banyo filan da şu tarafta. Ay eyvah, neyse hoş geldin kızım. Bir şey lazım olursa haber ver yeter.
Hadi Sergen. Hadi oğlum koş.
Bu ne ya? Kalk çabuk. Kalk! Uyan!
Baba,
Kalk ayağa kalk! O belindeki ne?
bu şey...
O belindeki şey ne?
Yunus dövmesi. Kötü bir şey değil ki, arkadaşımda da var.
Arkadaşım beni ilgilendirmiyor. Sen arkadaşın değilsin! Sen arkadaşın olamazsın! Sen benim kızımsın ve ona göre davranacaksın! Duydun mu beni? Hemen silinecek. Hemen silinecek! Sen beni delirtmek mi istiyorsun?
Ne oluyor ya?
Bora, Ege, çocuklar siz odanıza.
Bu evin kuralları var. O silinmeden bu eve adım atamazsın! Duydun mu beni? Duydun mu? Ben başka türlüsünü kabul etmiyorum! Hemen silinecek!
Lütfen yapma. Burada büyütülecek bir şey yok.